Hibiskus çayı nasıl demlenir? Hibiskus çayı demlemek için şu adımlar izlenebilir. Malzemeler: 1 tatlı kaşığı yaklaşık 2 gram kuru hibiskus çiçeği, 1 kupa yani 200-250 milim su, isteğe bağlı olarak bal veya limon. Hazırlanışı: Suyu kaynatın. Kaynamış suyu ocaktan alın ve içine kuru hibiskus çiçeklerini ekleyin. Demlik veya fincan içinde 5-10 dakika bekletin. Bu süre zarfında su hibiskusun canlı kırmızı rengini alacaktır. Daha yoğun bir tat istiyorsanız 10 dakikaya kadar demleyebilirsiniz. Ancak fazla bekletmek çayın acılaşmasına neden olabilir. Demleme süresi dolunca hibiskus çayını bir süzgeç yardımıyla fincana süzün. Sıcak olarak tüketmek istemiyorsanız oda sıcaklığında soğumaya bırakıp buzdolabında soğutarak buzlu çay şeklinde de içebilirsiniz. Hibiskus çayını demledikten sonra arta kalan yumuşamış çiçekleri atmayıp soyunca kompostaya ekleyebilir veya bitki gübresi yapımında kullanabilirsiniz. Hibiskus çayını günde 1-2 fincan tüketmek genellikle güvenli ve yeterli olarak kabul edilir. Herhangi bir sağlık sorunu veya ilaç kullanımı durumunda hibiskus çayı tüketmeden önce bir uzmana danışılması önerilir.